Mikrofon açmamışlar. Mikrofon. Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanım, yengecim, Emine Hanım. Hoş geldin, kurban olayım ben. Kurban olayım size. Sizi yaradana, sizleri de yaradana. Ne kadar şeref, ne kadar güzel. O kadar güzel hazırlandık bu parça bayağı uzun süre ezberlemek için. Biliyorsunuz ki ben hiçbir şeyimi saklamam. Okumam yazmam yoktur ama hocam bana oturduğumuz yerde ezberletti şarkıyı. Çok da güzel oldu. Götürdük malları. Vallahi iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz iyi mi? Allah daim etsin. Sizlerin de huzurunu bozmasın, iyilikler versin. Ben Yücel Bey ve güzel kara kızım benim o kara kızım. Kara kız koydum adını senin. O kadar güçlü bir sesi var ki ben herkese teşekkür ediyorum. Yaşasın Türkiye diyorum.
Teşekkürler.